bin sekiz yüz yetmiş üçte bir perde açılır. Gedikpaşa sokakları mahşer yeri gibiydi. Vatan yahut Silistre'nin ilk gösterimi Tiyatro-i Osmaniye'de başlayacaktır. Oyunda Namık Kemal şöyle sesleniyordu: Ey vatanın müdafası için canını vermeye hazır mücahitler! Salondan çıt çıkmıyordu. Seyirciler oyunun sonunda yapılacak protestoya katılmaya davet ediliyordu. Hadi sesiniz yok mu? Yaşasın vatan! Yaşasın Osmanlı! Salon birden hareketlenmeye başladı. Ayağa kalktı ve sloganlar eşliğinde Beyazıt Meydanı'na doğru yürüyüşe geçti. Vatan uzun yaşa, millet uzun yaşa, Namık Kemal uzun yaşa, Sultan Muradımızı istiyoruz. Sesleri artık saraydan duyuluyordu. Oyun, milletler ve milliyetçilik kavramları etrafında şekillendiğinden Osmanlı Devleti için bir tehdit olarak görüldü. Sultan Abdülaziz'e karşı büyük çaplı protesto gösterilerine dönüştü. Vatan yahut Silistre'nin ilk gösteriminden bir hafta sonra Namık Kemal ve Jön Türk Hareketi'nden bazı yoldaşları tutuklandı ve Kıbrıs Adası'na sürüldü.